Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere deniz akvaryumu nasıl kurulur? Daha önce hiç deniz akvaryumu ile ilgili herhangi bir ön araştırma yapmamış, hiçbir bilgisi, fikri olmayan arkadaşlar için bu videoyu hazırlıyorum. Öncelikle şöyle başlayalım. Deniz akvaryumunda şu şekilde gördüğümüz şu an mevcut olan akvaryumun içerisindeki su tatlı suyla hiçbir bağlantısı olmayan, yani akvaryumu al, kumu koy, kayaları koy, suyu koy, işte balığı biraz alıştır, akvaryumu at. Deniz akvaryumunda asla böyle bir şey mümkün değil. İlk önce deniz akvaryumunu kurmak için siz birkaç seçenekler var. Öncelikle şunu da belirteyim. Herhangi bir ön hazırlık çalışma yapmadım. Sadece spontane olarak bu videoyu çekiyorum. Yani farklı farklı konulardan birden farklı yerlere geçiş sağlayabilirim. Ya da yanlış bir şeyler de söylersem, eğer bilgisi olan arkadaşlar izlerse, bunu da düzeltirse memnun olurum. Şöyle başlayalım. Benim için olmazla olmazlar arasında ilk sırada Ozmoz arıtma cihazı var. 0 TDS veren deniz akvaryumuna uygun bir arıtma cihazı. İlk öncelikle bu arıtma cihazını evimizin uygun bir bölümüne bağlayacağız. Daha sonra tuz ölçer alıyoruz. ATC özellikli tuz ölçerler var. Elektronik, dijital tuz ölçerler var. Daha sonra tuzumuzu alıyoruz. Şu şekilde gördüğünüz zeminde kum, kayalarımız, akvaryumumuz, protein skimmer, ışık. Bu şekilde tüm malzemeleri elimizde bulundurduğumuzda, çok özür dileyerek söylüyorum, artı bakteri ve bakteri kültürü. Ben Aquaforest'in BioS ve NP Pro ile kurulumları yapıyorum. Şimdi şöyle arkadaşlar, 1 litre suya 33 gram tuz ekliyoruz. Arıtma cihazından aldığımız suya. Bu yaklaşık bizim 1023-1025 tuzluluk değerine getiriyor ve akvaryumumuzun suyunu hazırlamış oluyoruz. Akvaryumumuza da tavsiye edilen oranlarda da bakteri giriyoruz. Bu bakteri girişinden sonra tabii kayamızı, kumumuzu, yani tüm ekipmanımızın hazır olduğunu düşünerekten yola çıkıyoruz. Akvaryumumuza bakteri girişini tarif edilen şekilde her gün uyguluyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam yaklaşık 14 gün boyunca birer damla BioS ve NP Pro giriyoruz. Ondan sonra ortalama 2 haftalık süreçte akvaryumumuzun camlarında ben bu şu an diatom süreci geçmiş, bakterisi oturmuş akvaryum olduğu için buna benzer şu şekilde kahverengilikler kayaların üzerlerinde, camlarda kahverengilikler oluşmaya başlıyor. Bu demek oluyor ki akvaryumumuzda bizim gözümüzle görmediğimiz bakteri popülasyonunun yavaş yavaş canlandığı, artık bir şeylerin doğru gittiği anlamına geliyor. Bu diatom süreci yoğunlaşmaya başlıyor birkaç gün içerisinde. Yoğunluğa başladıktan sonra akvaryumumuza temizlik ekibi olarak şu şekilde sürekli kumları temizleyen, şu Bu canlılar şöyle yakından göstereyim. Kolay kolay kayalara ve kumlara, pardon camlara çıkamıyor. Şu şekilde snail'larımız camlara, kayalara çıkıp temizleyebiliyor. Bu şekilde konçlarımız da akvaryumumuzun kumunu havalandırarak, özellikle bu konçlar akvaryumda mesela şu parmağımı gösterdiğim şekilde kumun içine de giriyor. Artı kumu da havalandırmış oluyor. Şimdi akvaryumda en iyi bakteri tutan yerlerden bir tanesi kayalarımız ve kum. Görüyorsunuz kumların kenarlarında kumun belli bir derinliklerine kadar bir yosunlaşma başlıyor. Bu yosunlaşma bakteridir arkadaşlar. Şimdi suda da tabii ki de bakteri var. Ama akvaryumdaki doğru bakteri popülasyonunun çoğu iyi bir kum seçimi, kumun kalınlığı ve doğru kaya seçimidir. Yani kayalar yerli kaya da olabilir. Aslında çok fark eder mi bilmiyorum. Sampa artı ilave olarak sporaks tarzı farklı şeyler de kullanılabilir ama kayalar da etkiliyor. Tabii kayaların kilosu artık düzgün kayalar yani 750 bin lira civarı olmuş durumda. Akvaryumumuzun diyotomu oluştuktan sonra dediğim gibi şu şekilde temizlik ekibini alıyoruz. Akvaryumumuzun camlarındaki yosunları veya kumlardaki yosunları yavaş yavaş tüketip suyumuz berraklaşmaya başlıyor. Ve bu da artık canlı girişi, yani doğru orantılı bir şekilde ne tür mercanlar ne tür balıklar besleyeceğimiz, bununla ilgili ufak ufak girişleri yapıyoruz. Ben işte bu süreçte şu şekilde zoa, tüp kurdu diyelim. Şu şekilde de sarı polip, işte hamur, gorgonia. Yani ben daha önce akvaryumlarımda denediğim için şu şekilde SPS, normalde SPS küçük akvaryumlar için zor. SPS'de girmiş oldum. Şimdi bir de bizim yanıldığımız konulardan biri, hiç bilgisi olmayan arkadaşlardan biri şu şekilde. Burada normalde benim su tamamlama cihazım var ama bunda su tamamlama cihazı kullanmıyorum. Burada arıtma cihazından aldığım 0 TDS ozmoz suyu var. Günlük su buharlaşıyor. Benim kendimce bir noktada belirlediğim bir çizgi var. O su bu şekilde o çizgiye geldiğinde buradaki bardakla şuradaki samp aracılığıyla tatlı suyu koyuyorum. Şöyle arkadaşlar, akvaryumda biliyorsunuz tuz buharlaşmaz. Su buharlaşır. Yani biz deniz suyu yapmış olsak da su buharlaştığı için tuz aynı şekilde akvaryumda kalıyor. Yani biz şuradan tatlı suyla akvaryumumuza suyu tamamlamasak eğer, bu sefer tuzluluğumuz bizim gitgide artmaya başlayacak. Çünkü neden? Su buharlaşacak, tuz kalacak. Su buharlaşacak, tuz kalacak. Bu sefer de bizim 1023-1025 istediğimiz tuzluluk oranı 26, 27, 28 olarak yükselmeye başlayacak. O yüzden rutin olarak ozmozdan aldığımız hazır suyumuz buharlaştıkça buradan tatlı su olarak akvaryumumuza ilave ediyoruz.
Yani deniz akvaryumunun mantığı bu. Doğru bir bakteri popülasyonu. Doğru bakteri popülasyonu da güzel bir kum ve kaya. Diyelim ki kayalarımız az, kumumuz da yetersiz. Bu akvaryuma bakteri tutucu toplar, farklı ürünler var bakteri popülasyonunu arttırmak için. O şekilde bir ilavelerle akvaryumumuzun bakteri popülasyonunu arttırmamız gerekiyor. Yani dediğim gibi tatlı su da tabii ki de bakteri popülasyonu önemli ama tatlı su akvaryumu. Şarj probleminden dolayı videoya çok kısa ara vermek zorunda kalmıştım. Dediğim gibi tatlı su akvaryumlarına benzetmiyoruz. Yani alkur gibi olmuyor. Şimdi ekipmanların gereklerinden size bahsedeyim. Şimdi akvaryumda protein skimmer var. Bu protein skimmer'ın görevi çırpıcıdır. Yani gözünüzde şu şekilde canlandırabilirsiniz. Deniz kenarındaki dalgalar, kirli köpükler. Bu onun görevini görüyor. Şu şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. Sürekli akvaryum suyunu çok hızlı bir şekilde çırpıp köpürttüğü için köpükteki kirler yavaş yavaş şu şekilde uca çıkıyor. Bu uçtan da burada şöyle toplama kabının içinde açabilirsem burada toplama kabının içerisinde kir olarak biriktiriyor. Yani bu da akvaryumdaki nitratı, yani sudaki kiri temizlemiş oluyor. Yani tatlı sudaki gibi düşünmek istersek oradaki dış filtre görevini görmüş oluyor. Bu su tamamlama, dediğim gibi içinde tatlı su var. Bu tatlı suyla buharlaşan suyumuzu tamamlıyoruz. Kafa motoru artı akvaryumdaki suyun döndürmesine sebep oluyor ve yüzeydeki yağlanmayı, dalgalandırmayı engellemiş oluyor. Büyük akvaryumlar için kesinlikle dalga motoru gerekiyor. Küçük akvaryum olduğundan dolayı bunda dalga motoruna gerek yok. Artı dalga motoru görevi görmüş oluyor. Bir diğer malzemelerimizden biri ışık. Işık en önemli şeylerden biri. Yani ben ilk deniz akvaryumuna başladığımda basit SMD LED tarzı LED'ler de kullanıp mavi ve beyaz şeklinde LED'ler kullanıp mercanda bakmıştım ama zamanla yetersiz geldiğini tecrübe ederek siz de göreceksiniz. Işığımız da bu şekilde. Şimdi arkadaşlar ben bu deniz akvaryumunu nasıl kurdum ondan bahsedeyim. Sizin için de artı bir seçenek olabilir. Küçük akvaryum kurmak istiyorsanız çevrenizde, yakınlarınızda büyük akvaryumu olan bir arkadaşınız varsa, benim mesela vardı, yakında bir arkadaşım var. Ben bu akvaryumu kurmaya karar verdiğimde arkadaşımın su değiştirme zamanı onun akvaryumundan suyu aldım. Akvaryuma kumumu koydum, kayalarımı koydum ve direkt o arkadaşımın atacağı suyu kullanarak akvaryumu kurdum. Yani bu da örnek veriyorum benim için. Diyelim ki ucuz bir akvaryum kurmak istiyorum.
Düzenli su değiştireceğim. İşte bir tane protein skimmer aldınız, bir tane SMD LED mavi beyaz bu akvaryuma bağladınız. Akvaryumunuzu kurdunuz. İlk etapta diyelim ki tuz almak bütçeniz yok. Tuz almıyorsunuz, ozmoz almıyorsunuz, tuz ölçer almıyorsunuz. Bunları zamana yenmek istiyorsunuz. Ama bir an önce de deniz akvaryumunu kurmak istiyorsanız eğer akvaryumunuzu alıyorsunuz. Kum, kayaları akvaryuma koyup basit SMD LED dediğim gibi tarzı bir led, bir tane de protein skimmer. Ama bu dediğim gibi bu şekilde samplı Delsa akvaryumlar için veya Hagos, buna benzer farklı Nevamor sistemi akvaryumlar var. O tür akvaryumlarla veya cama cam bir akvaryum kullanmak istiyorsanız şelale tipi protein skimmerlar var. O tür şelale tipi protein skimmerlarla da akvaryumunuzu bahsettiğim yönde kurabilirsiniz. Diyelim ki akvaryumunuzu koydunuz, kumunu koydunuz, kayalarını koydunuz. Yakınınızdaki bir kişiden akvaryumu dolduracak şekilde suyunuzu alıp sisteminizi çalıştırıyorsunuz. Zaten çok kısa süre içerisinde, yani maksimum o da 2 hafta içerisinde diatom süreci başlamış olacak. Siz de önümüzde diyelim ki kurulumdan sonra bir aylık bir süremiz oluyor zaten canlı vesaire girmek için. Bu sürede artık yavaş yavaş ozmozunuzu tamamlarsınız. Bir sonraki seçenekte tuz ölçerinizi tamamlarsınız. Tuzlarınızı yavaş yavaş tamamlayarak deniz akvaryumu kurmuş olabilirsiniz. Yani benim tavsiyem şöyle. Ben de ilk deniz akvaryumuna başladığımda mümkün olduğu kadar en uygun şekilde deniz akvaryumunu kurmaya çalıştım. Ama zamanla siz de kendiniz tecrübe ederek göreceksiniz. Bunun doğru bir yaklaşım olmadığı, bütçeniz yoksa dönem dönem kısım kısım malzemelerinizi, ekipmanlarınızı toplayarak iyi bir ürünlerle akvaryumunuzu kurmanızı tavsiye ederim. Özellikle 100 litre üzeri akvaryumlar daha önce hiç deniz akvaryumu kurmamış arkadaşlar için daha sağlıklı olacaktır. Şu an için aklıma gelenler bu şekilde arkadaşlar. Deniz akvaryumu nasıl kurulur, mantığı nedir, bakteri popülasyonu. Çok kısa üzerinden tekrar geçelim. Deniz akvaryumu bakteri popülasyonunun en doğru şekilde olması gereken sistemlerden bir tanesidir. Kumumuz, kayamız, akvaryumumuz, protein skimmer'ımız, ışığımız, günlük buharlaşan suyu tatlı suyla tamamlamadığımız, bakteri girişlerini yaptığımız, diatom sürecini beklediğimiz bir süreç. Diatom sürecinden sonra bu şekilde yosunlamalar oluyor. Temizlik ekiplerinle bu yosunlamaların önüne geçiyoruz. Ufak ufak canlı girişlerine başlıyoruz. Arkadaşlar dilimiz sürtebilir. Aklıma gelmeyen şeyler olmuş olabilir. Yanlış bilgiler de vermiş olabilirim. Yanlış gördüğünüz yerleri benimle birlikte yorumlar kısmında düzeltmesini ya da ek bilgi vermek isteyen arkadaşlar ek bilgi verebilir. Şu an tekrardan düşünüyorum ne söyleyebilirim. Yani kolay bir deniz akvaryumu kurmak için. Kolay deniz akvaryumu kurmak için yani söylediklerim çok daha sağlıklı bir yöntem.
Herkese keyifli hobiler.